Demek ben vatan hainiyim. Demek ben yurt hainiyim. Elbette tarih gerçekleri yazacaktır. Elbette yaşananlar kimin vatansever, kimin vatan haini olduğunu ortaya çıkaracaktır.
Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Boyun eğerek nasıl devrimci olunabilir? Karanlığın en koyu yerinde başlayacaksın. Direnç kırılmışken, umut tükenmişken bir hayalle, bir şiirle başlayacaksın. Bir kitapla. Esaretin en dayanılmaz anında başlayacaksın. Sanat götürecek seni özgürlüğe.